Bravo kedi. Bakacağım buraya, bravo, aferin. Bakacağım buraya. Aferin. Pis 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 pis. Pis pis pis. Bakacağım buraya. Neredesin kedi? Bak. Buraya mı kedi? Bakalım burada mısın? Sen siyah buradasın. Beyaz nerede? Ha kedi? Beyaz burada mı? Nereye uçtu beyaz? Pis pis. Pis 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 pis. Ne bak bak beyaz orada bak. Bravo, gel bakayım. Hop bravo, aferin. Aferin. Ve siyah da burada. Hadi bakalım. Çuku çuku. Kediler sapasağlam. Bak bravo, gayet güzel. O değişiklik. Gayet güzel. Bravo. Gorgeous kara. Bakayım. Gece. Daha olmadı. Akşam oldu. Gayet güzel. Hoppa.